Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan gelen yeni görüntüleri, müthiş fotoları sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın birbirinden tatlı hallerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın İtalya'dan gelen yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.